Alo.
Kanka tercihler açıklanmış.
Nasıl ya? Hani pazartesi? Bir dakika, ne? Tercihler mi açıklanmış?
Vallahi ben de şok oldum. Hadi kendine gel de beraber bakalım.
Ay bir dakika dur, bilgisayarın başına geçiyorum.
Zaten site çökmüş. Giremiyorum ben de yarım saattir.
E, herhalde çökmüştür.
Ay dur bir dakika kanka, girdim ben.
Ay ben de, ay bir dakika bakamayacağım galiba.
Üç deyince beraber, tamam mı?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Kanka İstanbul Aslan Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünü yüzde yüz burslu kazanmışım.
Tebrik ederim canım benim.
Ay inanmıyorum. Kanka sen bir şey söylemedin.
Tutmamış tercihler kanka. Açıkta kaldım.
Ya kanka belki ikinci tercihlerde tutacak. Dur bakalım, hemen üzülme.
Yok kanka, benim istediğim yerlerde olmuştur. Muhtemelen mezuna kalırım. Neyse kankam, ben ararım seni yine. Öptüm.
Ben de seni öptüm. Ne? İstanbul'daki tercihim tutmuş. Ay Damla çekil televizyonun önünden ya. Ya insan bir tepki verir. İyi kızım aferin de sanki baban izin verecek mi orada okumana? Ya anne ya ben o kadar çabalamışım. Ülkenin en prestijli üniversitesinde yüzde yüz burs kazanmışım. Gerçekten beni göndermeyecek mi bu adam?
Kızım.
Sen babanın huyunu bilmiyormuş gibi hayaller kurmaya devam etme. Çok üzülürsün sonra. Valla ben bu okulu okuyacağım. Daha fazla da bu konuda sizle tartışmak istemiyorum. Ben kararımı Akşam babana da aynısını söylersin, olur mu?
Ha, tamam. Verdim. Bacım ne yapaysın?
İyiyim bacı. Annemle tartıştık, canım sıkkın biraz.
Neden tartıştınız?
Kanka bu okulun İstanbul'da olması durumu işte.
He, anladım canım. Ay kanka, ben seni ne için aradım? Bu kazandığın üniversite ortamı deli dehşet bir şeymiş. Biraz araştırdım da. Kanka buraya giden insanların neredeyse yüzde doksan beşi zengin çocuklarmış. İstanbul'un en seçkin semtlerinde oturan insanların çocuklarından oluşuyor. Milletvekili çocuğu desen orada, teknoloji devi markaların çocukları orada. Ya bildiğin elit bir okul burası. Ha bir de yüzde yüz burs kazanan öğrencilerini bedava özel yurtlarına yerleştiriyorlarmış. Senin haberin var mıydı?
Ya evet biliyorum da işte.
Kızım, senin için bu okul nimetten başka bir şey değil. Tüm hayatını değiştirebilecek bir imkan bu. Kesinlikle gitmelisin. Kanka vallahi ben senin yerinde olsam kaçardım.
<laughs> Saçmalama kanka.
Makineyi bir düzgün kullanamıyorsunuz. Sen bana ne söyleyecektin demin?
Kızın İstanbul'u kazanmış.
Ne yapayım yani?
Ha, tam burs kazanmış. Sadece harçlık vermek lazım.
Benim kimseyi okutacak param yok. Ayrıca İstanbul'a falan kendi başına izin vermiyorum. Gidemez.
Vallahi ben sizin aranızda kalmaktan yıprandım artık. Kendin söylersin o zaman istemediğini.
Hiç de bir şey diyemem. Ana kız ne yaparsanız yapın. İstanbul'muş. Kendi başına daha yumurta kıramaz, dışarıda okumayı düşünüyor.
Resmen hayatımın fırsatını değerlendirmeme izin vermiyorlar. Onca emeğimi çöpe atıp rahatça uyuyorlar ya. Ama yok. Yok ya, ben buna izin vermeyeceğim. Bu kadarı da fazla. Ben bu okulu okuyacağım. Herkesten daha iyi olacak durumum, görecekler. Kendim için olduğu kadar sizin için de gidiyorum. Daha iyi bir hayat için.